Oo, demek meşhur Oktay ailesinin taht torunu sensin ha? Çöp gibi atılmış o dilsiz. Burada ne işaretler yapıyorsun? Ben işaret dilinden anlamam. Bana neden bakıyorsun?
Bu köpek gibi hizmetkarların geçmiş hayatımda sayısız canını almıştım.
Şey, Barış Bey, az önce seninle şaka yapıyordum. Beyefendi ve diğerleri içeride seni bekliyorlar.
Bu dünyadaki herkes gerçekten de benim küçük bir dilsiz olduğumu sanıyor. Oysa bilmiyorlar ki ruhum buraya ait değil. Başka bir dünyadan geldim. Daima adım efsanevi rahip Göktan. Ama kana bulanmış o yeraltı aleminde bana şöyle derler. İblis keşiş.
İblis keşiş. Yaman ailesini kökünden kazıdın, bini aşkın canı katlettin. Senin iyi bir sonun olmayacak. Cehenneme gideceksin.
Bu mütevazı keşiş merhameti esas alır. Kaderim Batı cennetindeki mutluluk ülkesine varmak. Siz yalnızca şimşek gibi yöntemlerimi görüyorsunuz ama içimdeki bodhisattva merhametini görmüyorsunuz. Gel. Size daha net göstereyim. Amitabha. Sizin Yaman ailesi şu dağın eteklerindeki halkın kanını emiyor. Ancak sizi tüm sülalenizle huzura yollarsam mazlumlar kurtulur. Ah, beni anlamıyorsunuz. Amitabha. Dünya beni anlamıyor. Yalnızlık. Beni Buda kurtarmasa da ben kendimi kurtarırım. Bugünden itibaren sessizlik meditasyonuna çekileceğim. Sadece sekiz yıla ihtiyacım var. Önceki hayatımdaki kudreti geri alacağım.
Barış, bu senin deden. Dede de.
Doğuştan sağır ve dilsiz.
Barış, büyük bir ailede doğdun ama böyle bir kusurla bu haneye yakışmıyorsun.
Gidelim.
Annem ölmeden önce Oktay ailesine dönmemi söyledi. Peki Oktay ailesi buna layık mı? Ama ben yine de döndüm. Bu kez adalet için geldim. Hepinizi onun mezarı başında bir kez diz çöktüreceğim.
Aa! Köyden gelmek bu kadar uzun sürer mi? Ha? Dedem bu yaşta seni şimdiye kadar bekledi.
Abi, sen benim Oktay ailesinin servetini kapacağımdan mı korkuyorsun da bu kadar aceleyle ortaya atılıyorsun?
Bunca yıl iyi geçti mi?
Ah dede. Lütfen fazla konuşma onunla. Bir dilsizle konuşmak için işaret dili öğretmeni mi çağıracağız yani? Ne gereksiz işler ya?
Kuzeninle yedi yıldır görüşmedik. Biraz eski günlerden söz etmen gerekmez mi? Ertesi gün Emir Bey'in doğum günü ziyafeti. Ben ve Barış yabancı gibi olursak ve bir olay çıkarsa insanlar da büyük bir aileye yakışmayan davrandığımızı söyleyecekler. Bu yaşa geldin. Bu kadar basit bir gerçeği anlamıyor musun?
Baba, lütfen sinirlenmeyin.
Barış, aslında bunca yıl biz Oktay ailesi sana ve annene borçluyuz. Ama yine de bizi anlamanı umuyoruz. Sonuçta biz böyle büyük bir aileyiz. Sık sık bazı mecburiyetlerimiz oluyor. Dilsiz olmak elde olmayan bir şey. Sonuçta senin damarlarında Oktay ailesinin kanı akıyor. Bundan sonra Oktay ailesinde kal.
Olmaz.
Baba!
Oktay ailesinde dilsiz olmaz.
Sus!
Barış, hemen diz çök. Teşekkür et dedene.
Aa, gerek yok. Bunlar hep bizim büyükler olarak yapmamız gereken şeyler.
Beni köpek gibi besleyip tutmanız sizin gözünüzde bir lütuf, öyle mi?
Bu, o ne demek istiyor?
Ay,
Bu ne anlama geliyor?
anlamı beni köpek gibi beslemek.
Barış, sen nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin?
Köpek seni.
Köpek gerçekten kendini biliyor.
Sen nasıl böyle kötü anlarsın bunu? Ben damarlarında Oktay ailesinin kanı aktığı için sana Oktay ailesine geri dönme fırsatı veriyorum. Artık perişan dolaşmana gerek kalmayacak.
Kendimi mucize çocuk olarak görüyorum. Eşsiz bir değer. Oktay ailesi bana boyun eğmeye layık. Beni kabul etmeye değil. Bugün geri döndüm. Oktay ailesine katılmak için değil. Anneme adalet aramak için. Sizin hepinizin onun mezarı başına gidip ona diz çökmenizi istiyorum.
Bu, bu ne anlama geliyor? Bu hareket ne demek? Ne demek? Hadi! Hadi!
Barış Bey dedi ki bugün çok geç olmuş. Dinlenmek istiyormuş. Ne olur Barış Bey, bir iş bulmam kolay değil.
Evet. Bugün zaten geç oldu. Fatma teyze, onu odaya götür.
Tamam beyim. Beyefendi, bu taraftan.
Terbiyesiz! Önce büyüklerini selamlaman gerektiğini bilmiyor musun?
Sen ne tür bir büyüksün ki?
Ahem, O anladığını söyledi. Bir dahaki sefere dikkat edecekmiş.
Sessizlik meditasyonumu bitirmeme iki gün kalmasaydı şimdi gerçekten küfredecektim.
Dur bir dakika. Öbür gün Emir Bey'in doğum günü ziyafeti. Tüm seçkinler bir araya gelecek. Emir Bey hayatı boyunca ailelerinin edebi birikimine önem verir. Eğer yanılmıyorsam ziyafet günü her büyük ailenin varisleri edebi bir yarışma yapacak.
Dede, bu köyden gelen bir dilsizle bunu konuşmanın ne anlamı var? O eski asil beylerin erdeminin ne olduğunu bilir mi? Düellonun ne olduğunu bilir mi?
Yeter, sus! Senin küçüklüğünden beri edebiyat eğitimiyle hiçbir karşılaşma fırsatın olmadığını biliyorum. Bu yüzden sana bir edebiyat öğretmeni ayarladım. Yarın sana hat sanatı ve edebi yetkinlik konusunda yoğun bir ders verilecek. Ziyafet günü herkesin seni çok zor durumda bırakmayacağına inanıyorum.
Ama bilmiyorlar ki önceki hayatımda sık sık kanı mürekkep ve bıçağı kalem olarak kullanırdım. Bu bir yetkinlik sayılır mı?
Duydun mu? Yarın öğretmen gelip sana ders verecek. Sen de sıkı bir çalışma yapmalısın. Oktay ailesini rezil etme.
O ne yapacak?
O hat sanatı mı biliyor?
Mümkün değil.
O bir dilsiz. En fazla sağır ve dilsiz okuluna gitmiştir. Yüksek edebiyatın ne olduğunu bilmiyor bile.
Beş harfli kalem tutma tekniği. Bas, bastır, kanca, çerçeve. Dayanak. Parmaklar sağlam olmalı. Avuç içi boş ve dik olmalı. Bilek su taşır gibi düz olmalı. Sap cetvel gibi düz olmalı. Ezberledin mi? Bu beş kelimeyi kavramak için bir ömür harcaman gerekecek.
Annemin bana öğrettiği beş harfli kalem tutma tekniği meğer böyle yapılıyormuş. yirmi yıllık birikim olmadan yapılamazdı. Barış daha on yaşında. İnci, ipekbaşı kırlangıç kanadı. Korkmuş bir ejderha gibi çevik, ne güzel yazı.
Düştü çamurlu yere.
Oğlumun hat sanatı çok ileri düzeyde.
Fırça hareketleri ejderha ve yılan gibi kıvrak. Kalemin gücü kağıdın arkasına kadar işliyor.
Gözü var ama kör. Bir mucizeyi alaya alır.
İnci çamura düşmüş, gözleri var ama kör. Mucizeyi küçümsüyor.
Bu yazı tipi neden bu kadar tanıdık görünüyor?
O diyor ki gözümüz var ama görmüyoruz.
Onun demek istediği kendisi tozlanmış inci, bizse değer bilmeyen körleriz.
Gerçekten komik. Ne büyük laf.
Gidin yatın hepiniz.
Tamam.